Sevimli Fil Kent. Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Merhaba. Ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz.
Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye.
Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz.
La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı? Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar? Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet, doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba? Peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet, bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet, doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın.
Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet, bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ben Kent, Fil Kent ve az önce marketten geldim. Meyve ve sebze alışverişi yaptım. Çok eğlenceliydi. Ama sanırım ufak bir sorun yaşıyorum. Meyvelerim ve sebzelerim birbirine karışmış. Onları ayırmam gerekiyor. Bana yardım eder misiniz? Yaşasın. Çok teşekkürler. Hadi başlayalım. Bu yuvarlak ve kırmızı olan elma. Bu kesinlikle bir meyve. Bu bir havuç. Bu bir sebze. Woohoo! Hadi devam edelim. <gasps> Bir portakal. Portakal bir meyvedir. Evet. Tebrikler. <gasps> Bir patlıcan. Sebze.
Mükemmel. Bu bir brokoli. Brokoli de bir sebzedir. Doğru bildiniz çocuklar. Harikasınız. İşte bir çilek. Aa, çilek benim en sevdiğim meyvedir. Evet, teşekkürler çocuklar. Ispanak. Ne dersiniz çocuklar? Evet, bu bir sebze. Yeşil yapraklı sebzeler. Karnabahar. Bu da bir sebzedir. İşte oldu. Oo, bir salkım üzüm. Bu bir meyvedir. Kesinlikle. Oo, muz. Bu da bir meyvedir. Bravo size. Oo, yeşil kabak. O da sebzelerin yanına gidiyor. <gasps> Bir karpuz. O bir... O bir meyvedir. Woohoo! Woohoo! Tüm meyve ve sebzeleri bildiniz. Meyve sepetinde bir elma, bir muz, bir karpuz, bir çilek, üzüm ve bir portakal. Sebze sepetinde brokoli, bir havuç, karnabahar, ıspanak, patlıcan, yeşil kabak. Woohoo! Lezzetli bir meyve salatası yapmaya hazırım. Ve biraz da sebze. İşte başlıyorum. Hoşça kalın.
Tim ve Kent çölde bir şey arıyorlar. Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava da çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Evet. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var? Bu bir bot. B-O-T. Bot. B-O-T. Bu bir tren. T-R-E-N. Tren. Bu bir otobüs. O, T, O, B, U, S. Otobüs. Su. S, U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? Burası çok soğuk. Meyveler. Su. Suya basalım. Penguen. Penguenler bize su getiriyor. Bak, yumurta resmi burada da var.
Peki bu şekiller ne? Üçgen. Üçgen. Elma. Yaşasın. Yuvarlak. Yuvarlak. Muz. Kabuğunu geri dönüşüme atalım. Yaşasın. Kare. Kare. Ama bir şey gelmedi. Çilekler. Neler oluyor? Yumurta bize geldi. Yaşasın. Bu bir bot. Hadi bota binip gidelim.
Günaydın çocuklar. Bugün güneşli ve parlak bir gün. Ben, yani Fil Kent, güzel bir uykudan uyanmak üzereyim. Hadi okula gitmeye hazırlanalım. Uyan hadi. Erken uyuyup erken uyanmak minik Kent'in her gün yaptığı bir şey. Sabahları sarı diş fırçamla dişlerimi fırçalamaya bayılırım. Hepimiz sağlıklı ve temiz dişler için günde 2 kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Bir kez sabah, bir kez akşam. Ve sonra yüzümü beyaz bir sabuncukla yıkar yıkar yıkarım. Şimdi de okul kıyafetimizi alalım. Kırmızı bir kıyafet mi giymeliyim? Hayır, hiç sanmıyorum. Yoksa yeşil bir okul kıyafeti mi olsun? Hayır, yeşil de istemiyorum. Uuu, mavi kıyafete bakın. Çok iyi görünüyorum. Bugün okul için bu kıyafeti giyeceğim. Yaşasın. Bence harika görünüyorum. Sizce? Okul servisim geldi. Arkadaşlarım beni bekliyor. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Merhaba, benim adım Kent. Ne güzel bir gün değil mi? Bugün pasta yapacağım. Pişirmeye bayılırım. Hadi pişirelim. Karıştıralım. Acaba bu lezzetli koku nereden geliyor? Neredeyse bitti. Woohoo! Bakalım nasıl olmuş? Pastayı harika yapmak için biraz çikolata sosu ekleyelim. Hadi Luke, şimdi keki çırpalım. Sabırsızlanıyorum. Ve işte oldu. Çok lezzetli bir koku geliyor. Hadi gidelim. Woohoo! Vay Kent, bu pasta çok lezzetli görünüyor. Biraz yiyebilir miyiz? Evet, tabii ki yiyebilirsiniz. Ben pasta istiyorum. Ben pasta istiyorum. Ben de. O zaman paylaşmayı öğrenmeliyiz. Pastayı eşit bir şekilde paylaşmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Pastayı eşit paylaştırmak için nasıl kesmeliyim? Onu 4 parçaya böleceğim. Bir parça Mumu için, bir parça Luke için, bir parça Tim için, son parça da benim için. Şimdi hepimizde eşit bir parça var. Bu harika. Çok lezzetli. Paylaşmak çok güzel.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.